Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde Yeşilhisar ilçesine bağlı Soğanlı Vadisi'ni gezeceğiz. Kayseri merkezden yaklaşık 67 kilometre uzaklıkta, yani Kayseri'nin göbeğinden, o Cumhuriyet Meydanı'ndan itibaren burası tabelaya kadar 67 kilometre. Zaten internette araştırdığınızda da öyle söylüyor. Ama Soğanlı Vadisi daha ne kadar uzakta onu bilmiyorum. Yeşilhisar'ın hemen motorla gelmişken size söyleyeyim, motor merakları için söyleyeyim. Planet 5'leri, sepetli motorları meşhurdur. Çünkü burası ovalıktır. İnsanlar burada böyle eşyasını, sebzesini, meyvesini, hatta hayvanını taşımak için bile o karşıdaki motorlardan kullanırlar. İlgisi olanlara buradan duyurulur. Şimdi birazdan Soğanlı Vadisi'ne doğru gideceğiz. Taha var arkamda. İki kişiyiz. 3 gibi çıktık. Yaklaşık saatimiz şöyle bakacak olursam 4, bir saat gibi motorla böyle 80 ile 80 kilometreyle bir saatte buraya gelmişiz. Arabayla da yarım saat falan anca sürer ama Boğazköprü'ye gelinceye kadar trafik biliyorsunuz haşat, orayı çıkıncaya kadar bayağı bir zorlanıyoruz. Evet, hadi Soğan Vadisi'ne buyurun. Yeşilhisar tabelasını şeye doğru, Niğde tarafına doğru geçer geçmez zaten Soğanlı tabelası ileride gözüküyor. Tabelaya doğru ilerleyelim. Evet. Dediğim gibi Niğde tarafına giderken Kayseri merkezden evet. Opet'i geçtikten sonra, tabelayı geçtikten sonra 100 metre ileriden sağ sapirik, oradan tabelalar bizi yönlendirecek. Evet, Yeşilhisar kayısıyla meşhur bir ilçemiz. Aynı zamanda da soğanlı bebekleri ve yani şey bebekleri, böyle örme bebekleri var ya, bunlarla meşhur. Aynı zamanda da turizme daha yeni yeni kazandırılan balonlarıyla da meşhurlaşmaya başladı dostlar. Efendim devam edelim. Buyurun. Evet, bakın burada yanılmıyorsam askerlik şubesi var. Askerlik şubesini geçer geçmez yol tabelayla birlikte sepetli bir motor daha geçti. Sağ tarafı gösteriyor. Dolayısıyla evet, burada bir tren geçidinin üzerinden şu anda an itibariyle geçeceğiz. Ondan sonra burada yol ikiye ayrılıyor. Muhtemelen ana asfalt burası. Sağ taraf tahliye yol. Dolayısıyla sol taraftan İlerleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın devam ettiğimizde Nevşehir 74, Soğanlı 15 kilometre şeyini görüyorsunuz. Tabelasını görüyorsunuz. Yeşilhisar burada bitmiş. Yeşilhisar'a bağlı değilse, Yeşilhisar burada bitiyorsa o zaman Soğanlı nereye bağlı, hangi ilçeye bağlı onu da bilmiyorum ama ben Yeşilhisar'a bağlı diye biliyorum dostlar. Hadi devam. Evet arkadaşlar, bakın Soğanlı'ya giderken de Akköy Barajı'nı da burada görmek mümkün. 15 kilometre gösteriyordu. Zaten yapısı itibariyle de o Ürgüp tarafının o yapısı buralarda da karşıdaki gözüken yapı zaten Ürgüp'ün o yapısına da benziyor. O Ürgüp tarafının o doğal yapısı zaten bir ucu Niğde'ye, bir ucu Kayseri'ye, bir ucu işte Nevşehir olmak üzere bütün bölgeye dağılmış geniş bir yapıda dostlar. Hadi devam edelim. Arkadaşlar, Kayseri'nin tam göbeğinden, merkezinden 80 kilometre Soğanlı köyüne geldik. Muhtemelen de vadide bu dere yatağının içinde diye tahmin ediyorum. Zaten yerleşim yeri de o şekilde. Hemen alt tarafında da demek ki bu kadar yeşillik varsa bilin ki su da var. Aynı zamanda şurada bir de içme suyu mu var? Çok az akıyor. İleriden bir yerden içeriz. Dediğim gibi bolca su olur. Ve bu vadi böyle yeşilse, bir yer yeşilse bilin ki su vardır, hayat vardır, ekonomi vardır, can vardır. Evet, Soğanlı Vadisi'ne, Soğanlı Köyü'ne içine doğru ilerleyelim. Evet, bakın tabelalar burada ikiye ayrılıyor. Diyor ki Sultan Sazlığı 32 kilometre bu tarafı göstermiş. Soğanlı o ören yeri de bakın şu tabelayla burayı göstermiş. Evet, Soğanlı Mahallesi'ne hoş geldiniz diyor. Ve Soğanlı Mahallesi'nin içine doğru ilerliyoruz. Suyun serinliğini hissettim demiştim. Bakalım burada suyu görebilecek miyiz? Maalesef su yok derede ama öyle bir serinlik var ki sanki su varmış gibi. Ama illa su akmasa bile bu yeşilliğin ayrı bir serinliği var dostlar. Haydi bakalım motorla gitmenin keyfine bu işte. Efil efil. Devam.
Köyün içinde bakın doğal oluşum içine yapılmış evlerde köyle iç içe. Evet. Orada kale olarak mı görmüştüm ben? Buraya gelmeden önce incelemiştim. Herhalde öyle olsa gerek. Arkadaşlar köyle şey birleşmiş. Doğa birleşmiş. Köylüler ne bileyim hayvanlarını bağlamışlar, eşyalarını koymuşlar. Bir yandan böyle güzel köşk tarzı şeyler yapmışlar. Yani tarihle günümüz burada iç içine diyebiliriz dostlar. Bu muhteşem yapıyı size göstermeden geçmek istemedim dostlar. Müthiş, müthiş. Şimdi buralar hep kilise dolu. Bakın Taha ile birlikte kiliseye bir çıkalım. Ürgüp Göreme tarafının aynısı ama vay vay. Oo. Evet. Yapılar bu şekilde ve arka tarafımızda böyle dostlar. Görüyorsunuz ne kadar dik yere tırmandık. Yapılara da geldik. Kilisenin kapısı kapalı. Arkadaşlar yapının birinin içine girelim. Evet. Klasik elle oyulmuş yapılar burası dostlar. Evet. Karşı dağın yamacındaki oyuntular da bu şekilde. Şimdicik şu kiliseye bir bakalım bakalım. Açık mı değil mi? Oh. Evet, açıkmış. Açıkmış. Arkadaşlar bakın buralar böyle kazık mezar şeklinde ve zamanla buralar işlemekliymiş ama.
Oha lan. Oha, Meryem Ana şey fotoğrafı var.
Evet yani sonradan mı eklenmiş yoksa sonradan mı yazılmış belli değil arkadaşlar.
Bak gerizekalılara bak.
Evet. Yani bütün tarihi yerler gibi buralarda maalesef işte yukarıda kuşlar yaşıyor. Hadi geçtik kuşları. Bizim insanoğluna ne demeli? Sigara izmaritleri.
Göstermeye gerek yok zaten. Evet, bakın görüyor musunuz? İşlemeler ve yapı bu şekilde dostlar. Peki, buradan da çıkalım. Evet, yapılar yol boyunca bu şekilde birbirlerinin aynıları, kiliseleriyle, barınma yerleriyle. Kapadokya'ya gezdiyseniz oradakilerle aynı diyebilirim. Zaten aynı coğrafyanın aynı yapıtları diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Bol bol güvercinlere bu yapıların yuvalık yaptığını söyleyebilirim. Çünkü bu hayvanlar için burası gerçekten biçilmez kaftan arkadaşlar. Biçilmiş kaftan. Düzeltiyorum. Evet, buraya geldiğimizde ben ilk defa geliyorum. Daha önce gelmemiştim. Evet, şurada bir mekan var. Yöresel köy kahvaltısı vesaireden bahsediyor. Evet, asıl daha buranın bir girişi daha varmış. Biz asıl burası yerine bile gelmemişiz daha. Evet. Şu anda kapıdan geçtik. Kapı bir ücret falan alınmıyor. Bunu hemen belirteyim. Soğanlı 3 diyor.
O köprünün
Ha?
O köprünün içi.
Bu tarafa mı? Şöyle bir gidelim bakalım. Bizi... Evet. Bakın bu taraflara baktığımızda bu yapılardan mevcuttaki yerleşim yerindeki insanlar bolca yararlanmışlar. Dediğim gibi gerek hayvanlarını bağlamışlar, gerek kendileri barınmışlar, gerek eşyalarını koymuşlar. Evet. Yapılar bu şekilde arkadaşlar. Evet, devam ettiğimizde burada bir kalabalık var. Ne diye merak ettik.
Evet, bahçe restoran varmış burada. Zaten buranın da başka sonu yok. Buradan muhtemelen geri dönülüyor arkadaşlar. Evet, mekanda düğün var. Bakın kilise, bu taraf kiliseyi gösteriyor. Daha şimdi kiliseye, ileriye doğru kiliseye bakmaya gitti. O köprüden saptığımızda, ilerlediğimizde muhtemelen videonun birinde de görmüştüm. Buradan geçip kiliseye geçiyorlardı arkadaşlar. Buraya geldiğimizde bakın güzel göz 9 kilometrelik bir yürüyüş parkuru varmış. Az önceki bizim gidemediğimiz yerde şu ileri tarafta dağın dibine doğru kiliseye gidiliyormuş. Tabii bizim zamanımız kısıtlı olduğu için oraları gezmeyeceğiz dostlar. Şimdi az önce hemen bu yapının arka tarafından geldik. Biraz önce sapmıştık ya, köprüden ileriye gitmiştik. Sonra geriye döndük. Tekrardan batı istikametine doğru gittiğimizde arkadaşlar bizleri bu yapılar böyle doyumsuz bir şekilde kendine baktırarak, seyrettirerek devam ediyor. Tabi altyapı çalışmaları, buranın iyileştirmeleri, buranın kalkınması için çalışmalar da bir yandan devam ediyor. Hatta buraya parke döşenmiş. Niye parke döşendiğini de işin aslı çok fazla bilmiyorum. Ürgüp tarafından demin Taha ile konuşurken dedik ki Ürgüp tarafından güzelliği böyle bir vadinin olması, yeşil olması ve vadinin içinin serin olması. Dolayısıyla demin yürüyüş parkurunu da zaten gördünüz. Ama nasıl bir yürüyüş parkuru var, onun detayını da bilmiyorum. Yine onu da araştırabilirsiniz. Evet, yapılar böyle suyun olduğu, yaşamın olduğu yerlerde böyle çoğalarak devam etmiş, gitmiş. Buraya karavanıyla gelen insanları da görmek mümkün arkadaşlar.
Devamı yok.
Evet. Güzel göz diyor. 11 kilometre diyor. Evet. Evet, bakın şuralardan geçişler de mevcut dostlar. Bu yolun sonu da böyle bu yapıların içine doğru patika yollardan devam ediyor. Yani burayı böyle bir günde, iki günde, üç günde gezecek yer değil. Buraya gelince buralarda kamp kurup buranın güzelliğini özellikle sabahın erken saatinde bir de günün bu saatlerine doğru çıkarmak bence daha mantıklı olacak.
Gün içinde de o yürüyüş parkurlarında kavak ağaçlarının içinde gezmek bence daha doğru olacaktır dostlar. Zamanımız kısıtlı. Bir an önce Kayseri'ye dönmemiz lazım. Başka gezecek çok yeri var mı bilmiyorum ama yol boyunca gördüklerimizi yine size aktarıp oradan da Kayseri'ye dönmeyi planlıyoruz. Hadi bakalım. Önce o yürüyüş parkurundan bahsetmiştim ya. Köprüden bakın şöyle sağa gittiğimizde şu yapının arka tarafına doğru o vadi tarafı vardı köprüden geçince. O yürüyüş güzergahı da o tarafta. Ama sol tarafa gidip de hemen rampaya çıktığımız yerde burası. Ve kuş bakışı olarak da burası da gerçekten güzel. Buranın ne için yaptıklarını bilmiyorum. Taha'nın söylemine göre burayı baz istasyonu için yaptılar diyorlar ama baz istasyonu için bence parke yolu yapmazlar. Hadi gelin şöyle 2 dakika bir çıkıverip bakalım. Tepesine de çıktık. Yol fazla geriye gitmiyor. Stabilize toprak ve toz yol. Dolayısıyla biz geri dönmeye karar verdik. Tepeyi de merak edip çıkarsanız bu şekilde ileride fazla biz bir şey göremedik arkadaşlar. Hadi inelim aşağı. Şimdi arkadaşlar Soğanlı gezimiz ikindi namazı sonrasında bitirdik. Bir namaz kıldık. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Sultan Sazlı, Develi, Erciyes. Oradan da Hisarcık, Ali Dağı'nın üzerinde bir şey kuruldu yan tarafında. Kafe 360 diye Kayseri Belediyesi'nin. Orada yolculuğumuzu sonlayacağız dostlar. Hadi buyurun başlayalım. Arkadaşlar bakın Yeşilhisar'a çok yakındır Sultan Sazlığı. Ovaköy Çiftliği, Sultan Sazlığı Milli Parkı ve Ramsar alanı. Buradan sol tarafa girdiğiniz zaman Sultan Sazlığı'na girersiniz. Tabii bizim vaktimiz yok. Biz Erciyes'e çıkacağız. Hemen şu ağaçların arkasında kalıyor. Yolumuz uzun. Gittikçe de buradan sonra Develi, Develi'den sonra Erciyes, Erciyes'ten sonra da Hisarcık'tan Ali Dağı'na ineceğiz dostlar. Hadi. Evet arkadaşlar bakın Yahyalı hemen şurada kaldı. Yahyalı ile Develi'nin arasında da şöyle bir baraj var. Baya baya da bir sulamaya büyük katkı sağlıyor zannımca. Şimdi buradan sonra Develi, Develi'den sonra Erciyes, Erciyes'ten sonra da dediğim gibi Ali Dağı'na çıkacağız. Hadi. Evet arkadaşlar bakın Develi'ye de geldik. Tabii Develi'nin içine girmeyeceğiz. Develi'nin içine girmeden çevre yolundan gideceğiz. Develi hem şu dağın alt tarafındaki yer ve güneş de bayağı bayağı batıyor. Karşıda görmüş olduğunuz dağ Erciyes. Yani biraz soğuk olacak ama idare edeceğiz. Hadi devam edelim.
Evet, Talas'ta paraşüt atlama pistindeyiz. Oraya geldik. Çok şükür turumuzu tamamladık. Bayağı geç oldu. Bayağı yorucu oldu. Özellikle küçük motorla maalesef bu tip yolculuklar bayağı bayağı insanı yoruyor. En az böyle turlar motosiklette yapmak gerekirse 250 ve üstüyle daha keyifli olacak dostlar. Peki, böylelikle de bir aksiyonumuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki aksiyonda buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın dostlar.